Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'a nasıl başladık onu anlatmak istiyoruz. Ee,
YouTube videosu nasıl çekmeye karar verdin?
teşekkür ediyorum. <laughs> YouTube videosu nasıl çekmeye karar verdim? Bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce kadar ben de sizler gibi e, böyle sabah akşam boş kaldığım sürece e, YouTuber'ları hep izliyordum. Günlük vlogları, temizlikler olsun. E, sürekli böyle YouTube'la iç içeydim. Sonra dedim ki neden ben de çekmeyeyim boş zamanlarımda. E, sonra bunu Zeki'ye anlattım. Ama tabii Zeki bana, e, Zeki ilk başta saçma geldi tabii. Değil mi?
Aynen doğru. İlk başta çok böyle e,
E, çünkü o ben gibi hiç böyle YouTube'da izlemiyordu. Yani ben o evde yokken izliyordum o YouTuber'ları.
aynen olabilecek bir şey gibi gelmedi yani. Hani daha çok böyle video seyretmediğim için hani nasıl olduğunu, nasıl gittiğini, nasıl ilerlediğini bilmediğim için şöyle hayal gibi geliyordu.
Daha sonra e, işte ben Zeki'ye gösterdim. Bir de YouTube'dan para kazanıldığını e, öğrendim. E tabii bu da insanı cezbediyor sonuçta. <laughs> Yani.
<laughs> Şey, beni teşvik etmek için acaba çekebilir miyiz?
<laughs> E, sonra YouTube'dan para kazanıldığını öğrendim. Bunu Zeki'ye anlattım. İşte e, çekenleri gösterdim. Bu şekilde çekiyorlar. Hani ev, ev işiydi, temizlikti. Hani böyle kolay bir şey olduğunu anlattım.
Ha, kendi tarzında videolar çekeceğini, hani çekebileceğini daha doğrusu hani e, bunu yapabilirim diye söylüyordu.
Evet.
E biz e, ilk başta zaten e, Gözde karar verdiğinde e, bir tane eski bir eski değil de bir telefonumuz vardı Gözde'nin. İlk başta e, heh, yani onunla ol,
Evet. E, görüntü kalitesi çok iyi olmayan bir telefonum vardı. Video çekecek e, kadar iyi olmayan hafıza olarak da bir telefonum vardı. E, öncelikle
onun olmayacağını düşünerek e, en azından hem telefonumuzu yeni, yenileyelim hem de hani video çekersek de e, düzgün bir telefonla bari en azından hani e, güzel bir iş olsun diye ilk önce telefon alarak başladık.
evet. E, daha sonra telefon aldıktan sonra ben e, işte evin içinde ufak ufak çekiyorum ama den, e, önce editlemeyi falan bilmiyorum tabii. E, önce böyle çekiyorum, sonra kendimce editlemeye çalışıyorum. Editlemeyi de bilmiyorum. Öğren, öğreniyorum işte, birkaç video izliyorum. Sonra çektiğim videoyu editliyorum, şarkı koymaya çalışıyorum, yazı koymaya çalışıyorum falan böyle. Uzun bir süre bu şekilde böyle gitti. E, ha.
Bu aralarda videolarda hem utangaç hem aynı şeyleri üst üste söylüyor.
Hatta böyle çoğu videoda konuşmuyorum falan.
<laughs> Şikayet geliyor <laughs> bazı videolarda bu şekilde bu şekilde diye diye.
<laughs> Aynen. Ee, daha sonra e, ne oldu? Heh, daha sonra ben bu Google AdSense hesabına hesap açtım. Dedim, bu dediğim gibi bu para kazanma işinde hani belki olur diye, ama tabii öyle bir e, hani para kazanmak için girmedim YouTube'a. Hani boş zamanlarımda vakit geçirmek için böyle bir yerlere gittiğimizde işte yazlıktı, deniz kenarıydı, oralara gittiğimizde e, onlar bize anı kalsın, hatıra kalsın yaşadıklarımızda. İlk başta çekmemin nedeni oydu, yani boş zamanlarımda vakit geçirmekti açıkçası.
E, ben çekmeye başladım. Daha sonra YouTube AdSense hesabına üye olmam gerektiğini, e, birkaç işte şu an dediğim gibi bir yıl, bir, bir, bir buçuk yıl kadar olduğu için, e, bu şey, e, süreci ilerletmem.
AdSense zaman zarfında
O yüzden şu an çok net olarak hatırlamıyorum, e, neleri onayladım da bu hani,
hangi işlemlerden geçtiğini tam hatırlamıyorsun yüzde yüz.
hangi işlemler geçtiğini çok hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, burada bir televizyondan YouTube'u açıyordum. E, orada bu işlemleri bana anlatan videoları izliyordum. Burada da oturup bilgisayar başında hemen e, işte nereye üye olmam gerekiyor, nereye kayıt olmam gerekiyor, işte para, para kazanmak için hangi yerlere tıklamam gerekiyor. Oradan televizyonu izleyip bilgisayardan hemen böyle işlemleri yapıp e, bu
Prosedürü, şartları hani yapılması gerektiği gibi doğru bir şekilde ilerlettin.
prosedürü evet ilerlettim.
Aynen.
Ama e, YouTube'un benden bir isteği vardı. E, dört bin izlenme saati ve bin abone.
Hı hı.
E, tabii bu da benim için ilk başlarda zordu çünkü videolarım e, sadece e, Zeki'nin söylediği arkadaşlar, benim kendi söylediğim arkadaşlarım, işte ailelerimiz o şekilde izliyordu. Yani yirmi, otuz, kırk falan izlenme oluyordu.
<laughs> Aynen, yüz izlenme işte, e, kaç yirmi abone, otuz abone.
E, evet. Zaten YouTube'a da ilk başta attığım videolar kına videom, işte düğün videom falan böyle o tarz şeyler. Hani, e, hani amaç bir YouTube hesabı olmasıydı. E, daha sonracıma ne oldu?
Yani değişik videolar attık ve daha sonrasında tabii şöyle bir ilerleme oldu. Ee, bazı bir şartları geçmemiz gerekiyordu.
Hı.
Ve ilk hani tutulan videolardan e, bir tane şey çektik. E, ev turu videosu.
Ev turu videosu çektik. Şöyle göstereyim evimizi.
<laughs> Aynen, ev turu, ev turu videosu e, tutuldu, izlendi.
Evet, yani izlenme saatini ev turu videosuyla tamamlamış olduk.
Hı hı.
Ee, çok çoğu bir kısmını tamamlamış olduk. Ama bizim bin aboneyi tamamlamamız lazımdı. Ama benim çok, o çok fazla e, artış göstermiyordu hızlı bir şekilde. Ancak Zeki'nin söylediği çevresi arkadaşları, benim birkaç arkadaşım.
Ve videolar izlendikçe de yavaş yavaş hani e, bir kere de tabii yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi artmıyordu.
Olmuyor.
Beşer, onar, beşer, onar hani e, yavaş yavaş artıyordu. Video attıkça biz e, Gözde de tabii e, insanlar izledikçe e, samimiyeti samimiyetini gördükçe, doğallığını gördükçe yavaş yavaş <laughs> artıyordu.
Evet.
E, sonra ilerledik, ilerledik. E,
Tabii ben mesela söylüyorum, ben YouTube'dan e, işte video çekeceğim, hani bu benim işim olacak falan gibisiyle. E, tabii herkes bana şey dedi ya, saçmalama, işte oradan para mı kazanılır? E, <laughs> ya Zeki de dahil demek istiyorum.
ben de onlardan biriydim. <laughs>
E, kimse inanmıyordu yani. Herkese alışıklık bir durum olmadığı için e, inandırıcı gelmiyordu açıkçası.
Daha sonra ben bu dört bin aboneyi de tamamladım.
dört bin izlenme saati, bin abone.
Ama dört bin izlenme saatini ve bin aboneyi de tamamladıktan sonra bana dedi ki YouTube sana bir pin göndereceğiz. Bir zarf. Google AdSense hesabı gönderecekmiş ama. Ee, bununla senin
iki ile dört hafta içerisinde adresinize ulaşması gerekiyor diye bir belirti vardı üstünde.
aynen. Bununla benim evimin adresini, evet sen gerçekten Gözde Durmazsın ve böyle bir yerde yaşıyorsun. E, sen gerçek birisin diye beni onaylamaları lazımdı. Ama beni onaylamadılar. <laughs> Yani uzun bir uzun bir zaman onaylamadılar.
<laughs> Gelmedi.
Ben de e, o proses yani hmm, o pin isteyene kadar araştırdım.
Şöyle
Pin istedikten sonra bir daha araştırmadım. Yani pinin gelmesini bekledim. Ama pinin gelmesi için bir ay mesela ayın birinde istediysek ocağın diyelim. Şubat'ın birinde tekrar istenmesi gerekiyormuş. Ama ben bir kere istedim ve e, yaklaşık üç ay kadar pinin gelmesini bekledik ve pin gelmedi.
sonra gelmesini bekledik.
E, sonra tekrar bir araştırma içine girdim. Meğerse e, sürekli istenmesi gerekiyormuş. Biz de e, yaklaşık üç ay boyunca üç kere pin istedik.
Hı hı. Yaklaşık dört kere istedik herhalde o pini.
E,
Yani, e, ilk pini istedik. Bir ay bir kere ilk pini istedik.
dört, üç, dört, beş kere falan istedik sanırım.
üç ay sonra istedik. Sonra yaklaşık üç kere daha herhalde her ay zarfında doldukça üç kere daha ya da dört kere daha pin istedik. Ama pin elimize geçmedi. Postanede, e, hatta, e, aynı mahallede oturduğum bir tane arkadaşım vardı.
Evet.
O da, e, bizim bu semte bakan bir arkadaşımız postanedeydi. Hani bir posta geleceğini ama üstünde isim yazmayacağını, sadece, sadece adrese geleceğini belirttim. E, o da çıkmadı.
Ondan da bir haber çıkmadı.
Genellikle şöyle bir şey söyledi. Hani postanenin çok karışık olduğunu, hani, e, gelse bile bulunmasının bazen zor olacağını söyledi. Hani hatta şöyle de söyleyeyim ben, çok videolarda da bazı videolarda da okuduğumuzda bu pin kolay kolay kimsenin eline ulaşmıyormuş. Yani herhalde yüz kişi istediyse, e, ya beş kişinin ya on kişinin eline ulaşıyordur.
Evet. Ki hani oturduğumuz mesela semt de merkezi bir yer. Hani çok da böyle hani zor im- imkanlar ulaşılabilecek bir yerde.
Yani postanın gelmemesi yani şey değil. Hani imkansız değil yani buraya postanın gelmesi rahat bir şekilde mümkündü.
Evet.
Ama gelmedi. <laughs>
Ee, daha sonra e, tabii ben onaylandım. Ama şey olarak hani izlenme saati ve aboneyi doldurdum. Sonra benim hesabıma böyle birer miktar para yatmaya başladı. Bana YouTube dedi ki iki yüz T L eşiğini geçtikten sonra senin hesabına para yatıracağız. E, günden güne bu iki yüz T L eşiğini de ben açtım. E, ama tabii pin gelmediği için e, ben de çok artık hani e, işlemi pine kadar sanıyordum. E, çok araştırmadığım için orada böyle bir uzun bir süre oldu. Hani e, para yatmanın.
Evet, para, e, bir hesabı bir, bir yere para yatıyor ama, e, bu para bize şey gibi gözüküyor. Evet, burada bu para var ama hayali bir para gibi gözüküyor.
Evet.
Çünkü niye? E, elimize geçen bir şey yok. Sadece orada olan bir para ve de pin gelmiyor.
Evet.
<laughs>
E, daha sonra e, ne yaptık?
Ee, daha sonra ne yaptık? O sıra
Yaklaşık bu şu son iki ay falan içerisinde biz böyle bayağı araştırmaya girdik.
aynen biraz üsteledik yani durumu, pinin nasıl geleceğini ve de o altta bir kısım var diyorlar hep.
Evet.
E, et,
Ama yaklaşık bir dört, dört kere falan istendikten sonra
ha, pin istedikten sonra da bizde o şey çıkmadı. Ee, o hesabı doğrulama, manuel hesabı doğrulama.
sanırım hani işte hesap doğrulama, manuel bir şekilde doğrulamanız gerekiyor diye bir yazı çıkması gerekiyormuş. O bize çıkmadı ama muhtemelen belki e, ben öyle düşünüyorum. Bilgisayarın sürümlerinde oluyor ya hani böyle ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani daha yeni bir sürüm olsa belki şey çıkardı belki diye düşünüyorum.
Altta çıkabilir yani. Hı hı.
E, neyse daha sonra ben yine böyle e, biz İnci uyutuyorduk. Akşamları bilgisayar açıyorduk. Acaba nasıl işte hesabı doğrulayabiliriz falan.
Tabii şöyle bir şey de var. Biz e, bu videoları çekmeye başladığımızda Gözde hamile değildi.
Evet.
E, sonra da ha- hamilelik durumu ortaya çıktıktan sonra videolara birazcık e, ara vermiş durumdaydık.
Ara vermiş olduk. Yani o hamilelik sürecinde biraz yani daha az video.
Yani ayda bir kere video gibi bir şey oluyor. Ayda ya bir kere ya iki kere gibi video atıyorduk.
Evet.
Tabii orada e, izlenmesi gereken ilk önce kendimizin ve bebeğimizin sağlığı vardı.
Çok evet.
E, ama tabii daha sonradan yavaş yavaş e, tekrardan video çekmeye başladık. Atmaya ve de pin konusunda birazcık daha e, araştırmaya başladık.
Araştırmaya başladık. Ee, daha sonra biz böyle araştırırken bu banka hesabının doğrulanmasını, doğrulanması gerektiğini öğrendik.
Ha doğru.
Ee, ilk başta banka hesabını doğruladık.
O şey. Tamam tamam doğru.
Yani bu hafta değil, ondan önceki hafta. Bugün de zaten Perşembe, kara, evden çıkma yasağının birinci günü.
Sokağa çıkma yasağı bir şey.
<laughs> Sokağa çık, evden çıkma diyorum. Sokağa çıkma yasağının birinci günü. Ee, geçen haftalarda banka hesabını doğrulamayı, doğrulamamız gerektiğini öğrendik. Ee, daha sonra oraya işte ne oluyordu? I B A N numarası.
Ufak ha şey giriyorsun kendi işte I B A N numarası.
İşte I B A N numarası falan girdik. Adım benim kartta adımı girdik derken e, bana dediler ki beş iş günü içinde senin hesabını doğrulayacağız. E, ama yoğunluktan dolayı bu uzayabilir diye bir mail geldi.
Evet.
E, biz cumartesi gecesi doğruladık. Pazar günü bekledik. Pazartesi günü e, sabah doksan üç kuruş sıfır nokta doksan üç e, kuruş.
Yani hesap doğrulamak için ufak bir miktar bir para yatırdılar.
Evet.
Onu da tekrardan zaten oraya kaç para yattıysa oraya yazıyorsun.
Aynen, ne kadar yattıysa bana bir orada bir bölme vardı. Ben oraya yazdım, bana bu kadar bu kadar yazdı diye. Bana dediler ki tamam, e, sen gerçeksin. Senin hesabın, banka hesabın doğru.
E, banka hesabı doğrulandı.
Hani yalan söylemiyorsun.
<laughs> Yalan söylemiyorsun.
E, ben <laughs> banka hesabını doğruladık e, dediler.
<laughs> Kandırıcı.
Ondan sonra banka hesabını doğrulayınca ben dedim ki tamam, herhalde banka hesabı işlem bitti, tamam hani artık o bekleyen para bana yatacak.
İşlemler oldu bitti. <laughs>
Ama tabii öyle olmadı. E, pin kodu hala gelmedi.
Pin kodu hala yok ortalıkta.
E, biz dördüncü pin kodunu istemeye e, girdik. E, ben artık şey diyorum, Google'a yazıyorum işte pin kodu gelmedi, ne yapmam lazım işte şöyle böyle diye. E, gene girerken o YouTube videolarından izlerken bir tane videonun
Ve de o kadar çok videolara girmemize rağmen hani e, senin girdiğini, girdiğin bölümü yani elli tane video seyrettiysek mesela kırk beş tanesinde ben veya kırk dokuz tanesinde onu görmedik.
Ama ben onu işte görmedik, yorumlarda buldum ben onu.
Ben de araştırdım yani. Heh.
O mesela şey artık videoları çünkü yani yirmi otuz tane video varsa yani hepsini izlemişimdir.
Hepsi de aynı şeyden bahsediyor.
Artık dedim ki hepsi aynı şeyden bahsediyor. O altta kutucuğun çıkıyor, yani kutucuk değil de pin istediğin yerin artık son pini istediğiniz o da gelmeyince bir ay sonra altta bir yazı yazıyormuş manuel olarak doğrulayın diye.
Altta bir kutucuk çıkacak diyor. Öyle bir kutucuk yok. Doğrulama.
O bizde artık çıkmayınca ben artık yorumları falan okumaya başladım. Hani belki yorumlarda bir, bir şeyler anlatıyordur diye. Herhalde içime doğdu. <laughs> Ee, orada biri yazmış ki yardım bölümüne manuel doğrulama yazın.
Evet.
Dur dedim Zekiye'ye bir yazalım. Ee, sonra böyle birkaç tane hem bu manuel doğrulama hakkında soru soranlar bölümü vardı hem de böyle birkaç tane seçenek vardı ilk başta.
Aynen, manuel doğrulama bölümüne girdiğimizde e, bizi kendisi yavaş yavaş ilerletti. Hani e, şöyle ilk pini istediğiniz gelmedi, işte dördüncü pini istediğiniz ulaşmadı, ondan sonra bin abone sayısını doldurdunuz, işte izlenme saatini geçtiniz.
Evet. Evet. Ya beş altı tane bir soru vardı.
E, o kutucuklara tıklaya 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 en son aşağıda şey, e, bizden e, Gözde'nin kendisini doğrulaması için e, bir tane şey, kimlik yani ya da işte ne bileyim daha farklı bir şey.
Doğrulamak için. İşte fatura, faturanız olabilir.
E, heh, aynen öyle bir şey istiyordu. Biz de oraya geldiğimizde galiba dedik oluyor.
Evet.
Hemen e, kimliği gönderdik oraya. E, doğru bir şekilde, net okunacak bir şekilde, hepsinin gözüktüğü bir şekilde fotoğrafını attık.
Fotoğrafını, fotoğrafını attık. Sadece ön kısmını, fotoğraflı olan kısmını gönderdik.
Hı hı.
E, aklınızda bulunsun. Sizin de hani iki tane böyle arkalı önlü göndermedik. Yani sadece o fotoğraflı olan kısmı gönderdik. E, sonra evet.
Ondan sonra tuşa bastık, kapattık. <laughs> Beklemeye başladık.
Sonra tekrar mail geldi. Tabii o arada ben mail adreslerimi de yazdım. Cep telefon numaramı da yazdım. E, sonra hemen anında mail geldi.
Hatta ne, ne soruyordu orada? Ee,
Birinci
hayır, hayır, e, neydi o? Ee, YouTube hesabınızın neyi yazıyordu orada? Bir tane şey yazmıştık ya böyle, pin kodu değil de başka bir kod gibi.
gene bir numara yazdık.
Ha, aynen. Yani öyle bir numara soruyor. E, o da hesabın şeyi o.
Zaten orada yanlarında hep bir soru işareti var. Oraya tıkladığınızda o soruları hani bulamazsa yönlendiriyor.
Hem sizi yönlendiriyor.
Yani nerede o sorular varsa orada yönlendiriyor. Biz de o şekilde yapa yapa o ilerledik, o süreci ilerlettik.
İlerledik, hesabı doğruladık.
Ee, daha sonra he?
Doğruladık. Doğruladık yani en sonunda doğruladığınızı <laughs> itiraf etti.
Evet, son en sona doğruladık ve bana mail de geldi. Dedi ki hesabın doğrulandı. Tamam, sen artık gerçeksin. Evin adresinde seni de e, doğruladık. E, bu biz sana bir miktar gene yani bu aylık kazancını yatıracağız. Onu da
Bu aylık değil. Ee, en son ayınkini gönderdiler herhalde. Geri kalan mesela birikmiş olan kısmı gönderdiler bize.
tamam. Evet, yani bu aya kadar birikmiş olan bütün e, parayı paraya hesabınıza yatıracağız dediler ama yine bir ve beş iş günü içinde yatıracağız diye mail geldi.
Parayı hesabımıza mail geldi.
E, o da hafta içi mi gönderdik biz onu?
O da biz cumartesi günü göndermiştik.
Gene öyle bir şeydi.
Ee, pazar günü tabii e, bekledik. Pazartesi günü e, acaba hani Yani bütün işlemleri doğru yaptık ama acaba doğru mu?
Evet.
<laughs> Hani
Yani gelecek mi acaba? Hani ya da bir ve beş gün iş günü içinde bekleyeceğiz mi? Hani ne kadar bekleyeceğiz diye. Ee, bekliyorduk paranın gelmesi. Yani mail gel şey telefon düşüyor ya.
her şey hesa-, hesap <laughs> hesabınıza para geldi diye şey geliyor.
Şey dolar işaretleri, euro işaretleri. <laughs> Aynen.
E, o gün zaten sabah ben kalktım, işe gittim. Tam saat sekiz buçuk çıktım.
Gidiyordu tam. Kapıdan çıkıyordu.
E, Gözde bana mesaj attı. E, telefonunda para hesabınıza yatırılmıştır diye.
Evet.
E, işte o da e,
Burada.
şöyle e, şöyle göstereyim.
Tam bu, e, bu aya kadar kazandığım bütün para bin kırk sekiz, bin elli lira öyle diyelim.
bin elli lira hesabımıza yatan para.
Kuruş da var. bin elli lira hesaba yatan paraydı. E, tabii bu benim e, kaç diyelim? Yaklaşık son çektiğim videoların karşılığı.
Ya çektiğimizin videoların e, aslında karşılığı işte yatan para o hesabımıza geçti. Ama şöyle bir şey, e, tabii e, biz videoları son zamanlarda düşürmüştük.
Evet.
Yani hem kendi e, doğum, hamilelik işte evet
Hem doğum hamilelik vardı hem doğum şey lohusalık süreci derken orada biraz video atımında aksama oldu.
yavaşlatmıştık.
Evet.
Yani ama şimdi şöyle de bir şey söyleyebilirim ben e, arkadaşlara. Tabii YouTube'a e, kendi kanalları varsa, e, kendileri de böyle bir e, işlem yapıyorlarsa e, bu videonun altına e, yorum yapabilirler.
Hı hı.
Hani onlara da pin kodu gelmediyse işte nerede sıkıntı yaşadıklarını, hani belli bir şartları doldurduktan sonra kendileri yapamıyorsa e, biz sadece kendimizin nasıl yaptığımızı size anlatabiliriz. Yani soru sorduğunuz zaman altta cevaplayabiliriz, yardımcı olabiliriz elimizden geldiğince.
Evet. Aynen.
Biz şöyle bir şey, biz kimseye soramadık çünkü soracak kimse yoktu.
Evet. Çünkü çevrede kimse yoktu yani.
Genellikle hep böyle YouTube videolarını izleyerek ilerledik.
İzleye izle. Evet. Zaten orada da açıklayıcı bir şekilde anlatıyorlar. Bir de aklınıza bulunsun, yorumları da okuyun. Çünkü ben yorumları okuyarak artık, çünkü dediğim gibi o bütün videoları hepsini izledim. Ama e, hiçbirinde yoktu yani o manuel doğrulamayı söyleyen e, kimse yoktu.
Hiçbirinde yoktu.
Herkese zarf gelmiş, bana gelmedi.
Hayır, manuel doğrulama söyleyen vardı ama bizde altta zaten kutucuk çıkmıyordu. Sen onu yardım bölümüne girerek
Ha, aynen. Evet, yardım bölümüne girerek yazdım. Aklınızda bulunsun. Manuel doğrulama diye yazın. Orada zaten yönlendiriyor. Ama e, üç pin gelmediyse, üç ya da dört pin gelmediyse.
evet üç veya dört kere pini isteyin en azından.
E, çünkü orada sorularda, sorularda soruyorlar. Gene deneyin, belki şansınıza sizin olur bizim. E, yani bir yıl sonunda oldu. Böyle. Söyleyeceğimiz başka?
Bir şey yok.
Yok. <laughs> O zaman videomuz bugünlük bu kadar olsun.
İnci de arkada bu arada.
Evet.
Ee, ne zaman bu kırdanacak diye böyle bir tetikteyiz.
<laughs>
Ee, <laughs> sesimiz bazen yani yükseliyor, bazen alçak çıkıyor. O uyanmasın diye alçak çıkıyor. Ee, bizi izlediyseniz teşekkür ederim. Ben kaçıyorum. <laughs> Sen de veda et.
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.